Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2020 Kadjar Roof paket. Aracı İstanbul'dan geldi. Geri görüş kamera montajı yaptık Rlink 2 sistemde. Şöyle ufak bir tanıtım yapmak istiyorum size. Aracımız otomatik. Geriye taktığımız zaman ekranda bu şekilde görüntü geliyor. Vitesten çıkarttığımız zaman aracı manevra için orijinal gibi 5 saniye kadar görüntü kalıyor ve tekrardan manevra için fırsat tanıyor. Şöyle geriye takıyorum. Geriden çıkarttım, ileri aldım. Tekrar geri aldım. Kaldığı yerden devam ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gayet güzel bir çalışma oldu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan çözdük. Kameranın plakalıktaki görüntüsü de şu şekilde. Sağ tarafta gayet hoş. Hayırlı günler herkese.